Merhabalar, Solaklar İçin İğne Oyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir incili tığ oyası modeliyle karşınızdayım. Modelim tek sıradan oluşuyor. Şöyle tek incilerimizden çiçekli güzel bir model. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce ben e, şöyle zürafalarımı da gitmek istiyorum. Tığ battılarımı iki sıra olarak başladım. Şöyle nerede kalmışım? Heh, şöyle devam ediyorum. Şuradan başlayalım. Evet, şimdi ayarlayalım şeyimizi. Benim evde renk tonum vardı. Ben bu incilerimizi, küçük inci tonlarımızı kullanıyorum. Şöyle incilerimi de göstermek istiyorum. Şöyle en küçük boylarında incilerim. İpim de evde olan bir renk tonumdu. Bunu değerlendirmek istedim. Bu da günlük bir kullanım için tülbentimde. Şimdi zürafalarımızdan ve kıvırma şeklinde göstermek istedim. Ay, takıldı ipimize, sökmeyelim. Hadi başlayalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle iğnemizi önce bir boncuklarımı da bir kaydırayım da. <laughs> Şöylesine. Evet. Şimdi şöyle biraz daha yakın ayarlamaya çalışayım ki tam net olarak göstereyim. Ben e, çok fazla böyle komple kıvırmıyorum. Şu şekilde şöyle bir iki kere döndürmüş oluyorum. Şu ayarda. Böyle döndürüp iki tane zincir çekiyorum. Şöyle iki. Hemen yanıncasına batıyorum. Batarken tabii heyecanlandım ve tülbentimi delik açtım. Böyle bir insanım işte ben de. <laughs> Öyle hızlı giderim. Ama böyle kamera heyecanı hala daha uzun zamandır yapıyorum. Ama yapamıyorum yani. <laughs> İki zincir çekiyorum ve hemen yanındakine batıyorum. Tekrar iki zincir. Zaten diğer elimizde hemen onun dönüşünü yaptığımız için şu tarafımıza sol elimizden bakın böyle dönüyor zaten. Bir de eliniz kuruysa bir peçeteyi ıslatıp ya da bir ıslak mendille bu işi yapabilirsiniz de daha kolay olur. Şimdi biraz daha ayarlamaya çalışıyorum yakına gelmek için.
İki zincir çekiyorum. Hemen şöyle yanına. Biraz daha geleyim beri. İki zincir. Hemen yanı. Tekrar iki zincir. Hemen yanına. Biraz tülbent de çok ince. Delik açmamaya çalışıyorum ama tığım da benim çok eski bir tığım. Her zaman söylüyorum ama numarası da silinmiş, artık görünmüyor numarası. Yine iki zincir. Hemen aralıklarını da çok sıkı değil, orta ayarda bir genişlikte yapmaya çalışıyorum. Tekrar iki zincir. Bu elimden de her zaman kıvırdığım için sol elim, sağ elimden de hazır oluyor. Yani böyle döndürüyorum. Şimdi biraz ileriye kadar gitmiş oluyoruz. İki zincir. Hemen yanına ayarlayalım. İki zincir. Kıvırıyorum yine. Tekrar iki zincir. İki zincir. Tekrar iki zincir. Tekrar döndürüyorum. Yuvarlağını kıvırıyorum. Diğer elimle. Bir, iki zincir. Ve bu şekilde. Bir, iki zincir. Hemen yanına. Bu şekilde böyle devam ediyor. İki zincir çekip batıyoruz. İki zincir çekip batıyoruz ve kıvırmayı da şöyle parmağımızın ayarıyla şöyle döndürerek ayarlayabiliyoruz. Parmağıma dolandı iplik de. Şöyle dönüyor. Şimdi modelimize geçelim. Şimdi modelimizi başlıyoruz. Ben şöyle köşeden başlamak istedim yine. Yani tam net anlatmak, anlatabilmek için. Şöyle bir örümcek yapıyoruz.
Bakın şurada benim bir örümceğim vardı. Aslında oraya bir düğüm attım. Oradan devam ettirebilirim olmazsa şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört de dört tane atlayarak şöyle yapalım. Bir örümcek çekiyoruz. Burayı tam hani ipimi kestim zürafalarımızı çekebilmek için. Bir tane örümcek yapıp şuradan bir tane boncuğumuzdan alıyorum. Ve bunu sıkılaştırıyorum. Şöyle. Buraya beş tane bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ilkinde. bir. Diğerlerini dörder tane çekerek dört tane daha yapacağız. Toplamda beş tane olacak burası çiçeğimiz yani. Hemen incimizin yanına, incimizin içine girmiyorum. Hemen yan kısmından alıyorum. beş tane küçük bir örümceğimizi yapıyoruz. Hemen şöyle köşe olduğu için iki tane atlıyorum köşeden. Çünkü burası böyle kıvrım olmaması için tekrar bir daha örümceğimizi çekiyorum. Uzun bir ilmeğimizi alıp tam tek tarafından ilmeğini çekiyorum. Ve tekrar yine bir incimizden alıyorum. Şöyle bir tane kaydıralım. İncimizi şöyle hemen bir sıkılaştırıyoruz. Buraya bir, iki, beş tane zincirimizi çekiyoruz ilkinden. Diğerlerini dörtlü çekeceğiz. Hemen yanına batıyoruz, yan boşluğumuza. Hemen şöyle yanına. Şöyle bakın, şuradan açarak esneterek göstereyim. Evet. Şimdi yine küçük bir örümceğimizi yapıyoruz. Hemen buradan yine bir iki tane ikinciden batıyorum. Bundan sonrasını dörtlü batacağım artık. Yani şu aralarını dörtlü. Dördüncüden batacağım daha doğrusu. Üç tane araya boşluk bırakacağım. Yine ilmeğimizi uzattım. Zincir yaptık. Örümceğimizi de diyebiliriz. Şöyle bir tane daha arada kaçmışlar hep örümcek şeylerim, boncuklarım. Ayarlamıştım, önüme doğru getirdim de. Şimdi şöyle hemen sabitleştiriyorum. Böyle sıkılaştırıyoruz biraz. Ondan sonra bir beş tane zincir çekip hemen şöyle de yakından göstereyim. Şu boşluğa giriyorum. Zincirin şeyin boncuğun içine girmiyoruz incimizin. Hemen yanına batıyoruz.
Hepsini aynı yere batırıyoruz. Şöyle yan kısmına. iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İlk başta beş, sonra dörder çekiyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Daha önce ben bu modelin çiftlisini yapmıştım. Onu aslında yapacaktım. Sonra dedim ki bir de böyle teklisini deneyelim. Nasıl olacak? Bakın şöyle. Şimdi devam ediyoruz. İncimizi çektik. Bir tane daha incimizden alalım. Hemen sabitleştiriyorum. beş tane zincir hemen yanına. Tekrar dört zincir çekiyoruz. üç, dört. Modelimiz hep bu şekilde devam ediyor. Tekrar şöyle örümceğimizi uzatıyoruz. İlmeğimizi de diyebiliriz. Şimdi bir, iki, üç, dördüncüden batıyoruz. Şöyle uzatayım. Köşemizi de göstereyim. Tabii tam bitirmediğim için ütü şeklimi de yapamadım fazla. Hafiften bir ütüledim dış taraflarını. Kenarımız böyle kıvrılmadan, biraz uzatsaydık belki kıvrılma ihtimali olabilirdi. Böyle devam edeceğiz. Ben bunu size şöyle ikilisini göstermiştim modelinde. Şöyle aynısını üstüne gidiyorsunuz. Benim yaptığım şu an teklisi, alt sıradaki. Ama isterseniz üst sıradakinden de yapabilirsiniz böyle ikili de. Şöyle yapalım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.